Bunlar imanı tehdit eden sözler. Kahrolsun Allah'ın ilmi, kahrolsun Allah'ın takdiri gibi bir mana çıkıyor burada. Bugün kader hakkında, yani özellikle arabesk müziklerde çok kadere hakaret eden sözler var. Bunlar maalesef belki bazen bizim ağzımıza da düşüyor maalesef. Bunlar imanı tehdit eden sözler. Yani dikkat edeceğiz. Bu sözleri kullanmadığımız gibi dinlemeyeceğiz de muhteremler. Adam şimdi şarkı türkü söylüyor, diyor kahrolsun felek diyor. Kader, yani felek kaderin başka bir ismi. Felek de kader demektir. Adam diyor ki kahrolsun felek. Yani felek kader. Kader Allah'ın takdiri, Allah'ın bilgisi. O zaman sonuç ne çıkıyor? Kahrolsun Allah'ın ilmi, kahrolsun Allah'ın takdiri gibi bir mana çıkıyor buradan yani. Dolayısıyla böyle bir şeyi söyleyemeyeceğimiz gibi dinleyemeyiz de yani. Böyle bir şeye kulak asıp da tepkisiz bir şekilde yani onu dinleyemeyiz. Olmaz, Müslümana yakışmaz. Müslüman dinlediğini, duyduğunu, konuştuğunu, baktığını, attığı adımını, tuttuğunu hep bir muhasebeyle, bir hesapla yapar. Hesabını vereceğini bilerek adım atar. Hesabını vereceğini bilerek o sözü konuşur. Rastgele konuşmaz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yarın ahirette her insan her konuştuğu sözün hesabını vermedikçe bir adım mahşerde öteki tarafa gidemeyecek buyuruyor. Bir adım yerinden kıpırdayamayacak. Ne zaman? Yaptığı işlerin, konuştuğu sözlerin hesabını vermedikçe bir adım öteye gidemeyecek yani. Bunun gibi daha nice kader hakkında sövgü ifadeleri, hakaret ifadeleri, farklı ifadeler var. Dikkat edeceğiz. Yani kader Allah'ın kararı demektir. Kader Allah'ın bilgisi, tercihi demektir. Dolayısıyla kader hakkında konuşurken saygı ile konuşmak lazım. Yani bir insan mesela imanın şartlarını sayıyoruz değil mi? Allah'a inanmak. Allah hakkında konuşurken nasıl saygılı konuşuyoruz? Meleklere inanmak, peygamberlere nasıl saygı gösteriyoruz meleklere, peygamberlere? Aynı şekilde kadere inanmak da imanın bir şartı. Kader hakkında konuşurken de aynı saygıyla, aynı yani iman ölçüleri edebi içerisinde konuşmak lazım. İleri geri konuşmamak lazım.